Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Woohoo!
Woohoo! Bugün abimle birlikte cezalı zar oyunu oynuyoruz. Woohoo! Oyunu kaybeden pul biberli cipsi yemek zorunda.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi abimle birlikte taş kağıt makas yapacak. Şimdi ilk kim başlayacak ona karar vereceğiz.
Yes, ilk ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Şöyle. 2. 2 tane aldım şuradan. 2.
2. Şöyle.
1.
2.
6. 3. 4. 5. 6. Tıkla bakalım.
1.
4. 1. 2. 3. 4.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Ya bize fazla çıkarsa?
Acaba kim kazanacak? Bilmeyiz. Sıra sende.
Şöyle yapalım. Yes, 1. Kurtuldum.
3 çıktı. Şöyle 1, 2, 3.
İnşallah bana çıkmaz. 4 çıkarsa ben yandım. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Evet. Oyunu kaybedenin tekrar.
1, 2, 3. Bu da 4.
Bu oyunu ben kazandım. Abim kaybetti. Hala ağzın yanıyor mu?
Yanıyor.
<laughs> Hey, hey, hala acı cips yiyorsun.
Acı su içmem lazım.
Dudakları şişmiş. Benimki bile yandı.
Arkadaşlar sakın siz denemeyin.
Arkadaşlar
Yandım ben.
çok eğlenceli bir video oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.